Merhaba arkadaşlar, Doğanlar Mobilya'yı inceleyeceğiz. Doğanlar Mobilya'nın T L'deki hedefi tamamlanmış arkadaşlar. Dolar bazlıya bakalım. Aa, biz bu hisseyi incelemişiz arkadaşlar. Evet. Ee, hedefleri olan bir hisse dolar bazlı da. Ve e, arkadaşlar şuraya değinmek istiyorum. Yani bakın destek ve direnç noktalarımızı ne güzel belirlemişiz. Nokta işaret, nokta analiz yani. Ee, bunları görünce mutlu oluyorum. Ee, sıfır nokta otuz sekiz sent e, maksimum düşebileceği seviye demişiz. Ee, sıfır nokta otuz beş sent e, güvenli bir destek bölgesi demişiz. <clears throat> Doğan Mobilya'nın ne zaman incelemesini yapmışız bir bakalım. D G N M O. Ee, dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yapmışız arkadaşlar. dokuz Ocak iki bin yirmi üç. Yani muhtemelen şu çıkış bölgesinde veyahut da düşüş çıkışta arkadaşlar, şurada. Yani burada hissenin analizini yapmışız. E, detaya girmeyeyim o zaman arkadaşlar. E, zaten söyleyeceklerim de muhtemelen o video ile aynı olacak. Direkt o videomu izlerseniz e, size oradan yardımcı olmak isterim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Herkese bol kazançlar diliyorum.